Birlikte güncellemeye bakacağız. Bunu çok bekliyordum. Aslında 23'ünde gelecekti arkadaşlar. Bilmiyorum ne oldu. Bugün geldi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bu arada ben güncelledim ama hiçbir yere bakmadım. Sizinle bakmak istedim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bu arada çok güzel kapak resmi. Ay kalbim güp güp atıyor arkadaşlar. Pardon, sesini kapatmışım. Sesini de güzel yapmışlar. Evet, girdi. Ve durun. <laughs> Ay buraya bakmak istemiyorum şu an. Tamam. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle. Dünya böyle arkadaşlar. Bu arada ağaçlar çok güzel görünüyor. Ama kışın ağaçlar yoktu değil mi? Neden var ama? Neyse. Bu çimenler de çok güzel olmuş. Ve bu kule de eski haline dönmüş arkadaşlar. Gayet güzel. Ben çok beğendim. Ve bu şey yine aynı. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şimdi dünyaya bakalım. Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bu arada bu ağaçları yapmışlar gidiş yolunu. Bu da çok güzel. Bu arada parlak yapmışlar arkadaşlar burayı. Şurada da bir tane şey var. Adını unuttum hayvanın. Neyse gidelim. Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bu arada burası da güzelmiş. Yani her şey yere. Eve bakmak istiyorum. Birazdan bakacağım. Bu arada arkadaşlar bu bulutlar da çok güzel. Yani çok güzel. Ay arkadaşlar. Bir dakika. Aa, arkadaşlar bakın. Artık ne olmuş? Böyle olacak artık herhalde. Bakın ayrı olacak artık herhalde. 3653 TL var. Ve eve bakıyorum. Ve Sadık Dost yeri buraya gelmiş arkadaşlar. İyi ki de gelmiş. <gasps> Arkadaşlar bu arada ben bu eve bayıldım. Çok güzel. Şimdi evin içine bakalım.
Wow, wow, wow. Arkadaşlar bu nasıl bir güncelleme? Merdiven de çok güzel bu arada. Bakın. Şöyle odaları var. Böyle bu arada çok güzel. Ben bu evi çok beğendim. Yani alırsam bunu alacağım arkadaşlar. Başka almam. Bir de iki katlı. Bence 200 TL'ye değer. Burası da çatı katı herhalde. Neyse çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ay ay hayır. Arkadaşlar siz olmuş görebilirsiniz ama ben görmedim. Sizinle bakmayın. Burası yine orman arkadaşlar. Buraya da kamp şey yapmışlar. Güzel olmuş ama ben şu an koltuğun üst tarafındayım. Yani koltuğun şeyinde <laughs> oturuyorum. Neyse bakın. Burada da oturma yeri varmış. Bayağı güzel bu arada arkadaşlar, çok beğendim. Burada şey yapmışlar sandalye. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bayıldım bu güncellemeye. Bu arada bakın ağlıyor. Arkadaşlar biliyordum ben bunu. Şimdi nasıl yakalayacağım bilmiyorum. Ana. Dur böyle mi? Ha, tamam aldım. Şimdi Nimda Sky admin'in mesajlarına bakacağız. Arkadaşlar. Şimdi Sky Nimda'nınkine bakalım, merak ettim. Hava soğuyor fark ettin mi? Yılın bu zaman... Bir dakika. Okuyamadım ki. Allah Allah. Hava soğuyor fark ettin mi? Yılın bu zamanı için... Ya arkadaşlar. Umarım kar fırtınası olmaz diyor. Yeni PKX'de alışveriş... Arkadaşlar. Biz şeye de bakacağız bu arada. Durun bakmayın. Merkezde hani bir yer açılmıştı ya, o mağazaya bakacağız. Çok merak ediyorum. Bir dakika Sky ne demiş ona bakmadım. Yavrulara yazık. Onlar kayıp. Onlara yardım etmeliyiz. Ama neden ağlamışsın?
Şimdi selam, nasılsın PKX'nin bahçe sezonuna hoş geldin. Kaybolmuş bir yavru gördün mü? Eğer bulursan onu annesine geri getir. Ama dikkatli ol, korkup kaçabilirler. Evet arkadaşlar, az önce kaçmıştı. Bu arada bu... Aa, Petrun var burada. Petrun var. Bu arada arkadaşlar size bir kötü haberim var. 2 gün veya 3 gün sonra pet takası bitecek arkadaşlar herhalde. O yüzden bol bol takas yapın arkadaşlar. <laughs> Yani gidecek. Çok mutsuzum. Takas şeyi gidecek herhalde. Emin değilim ama. Bu arada şey yumurtalı çok güzel olmuş. Bayıldım. Aha. Jenny de hayvanına baktırıyor. Neyse devam edelim. Aa, <laughs> burası çok güzel olmuş bu arada. Oturuyoruz. Ana büyük yer. Çok güzel. Ben bayıldım arkadaşlar bu güncellemeye gerçekten. Şimdi buraya bakalım. Burada da normal. Böyle. Şimdi gel buraya. <laughs> Arkadaşlar çok keyifli. Şimdi dünyaya bakıp kıyafetlere geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu arada robot da çok tatlı olmuş arkadaşlar. Böyle PKX'de yazısı da mükemmel. Bu arada benim seçtiğim yani favori petim bu oldu. Maya gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne gördüm? Ben ne gördüm orada? Alışveriş X'te. Ay çok heyecanlıyım. Gireyim mi? Arkadaşlar gireyim mi? Çok heyecanlıyım. Neyse bir dakika. Ya. Hasan'ın normal. Böyle. Arkadaşlar giriyorum. Giriyorum. Ve giriyorum. Girdim. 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 Arkadaşlar.
<gasps> Mükemmel olmuş bu arada. Ben çok beğendim. Çok beğendim. Çok beğendim. Burada pet yumurtaları var. Aa, çok tatlı bu. Bundan bende var arkadaşlar. Bu arada bu da çok tatlı. <laughs> Jelibon şeyi bu kadar işte böyle. Yumurtalar var. Burada da aa, bunlar geri gelmiş herhalde. Şey, limon paketi gitmişti ya hani. Geri gelmiş herhalde. Ve bunlar var. Burada da kıyafetler var arkadaşlar işte. Burada balo şeyleri. Burada da kıyafetler. Burada da zırhlar var arkadaşlar. Çok beğendim. Çok güzeller. Şimdi burada sinema var herhalde. Herhalde. <laughs> Neyse şey. Burada da dekore şey, ev dekore şeyleri var. Yatak falan filan işte arkadaşlar. Burada mutfak eşyaları, televizyon. Öyle baya güzel. Burada da şeyler, kıyafetler yine böyle. Burada da Angel Tom kıyafetleri ve petleri var. Burada da huysuz ayıcık ama huysuz ayıcık yok. Onun yerine Umut ayıcığı eklemişler. Burada da marmelatı paketi. Ben bundan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yukarı kata bakalım. Bu da çok güzel. Yani saçı güzel. Çok güzel. Zırh yapmış bir tane. Admin bir tane zırh yapmış arkadaşlar. Burası ne? Pizza yeri. Pizza. Burası daha güzel bence arkadaşlar. Ben çok beğendim burayı. Burası da kuaför arkadaşlar. Baya güzel bu arada. Neden gözükmüyorlar? Bu kadar mı? Ama oturma yeri falan yok burada. Neyse. Böyle oldu herhalde. Çok beğendim. <laughs> Burada da kütüphane var. Vay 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 vay. Arkadaşlar. Burada kütüphane var. Limonata içebiliyoruz. İçim hatta bir tane oturup. Bu bir arkadaşlarım mükemmel. Ben çok beğendim burayı ya. Çok güzel bir yer.
Kitap işte. Kitap. Kitap alıyor. <laughs> Burası da market. Güzel. Bakalım. Ah, aldım. Neyse. Baya güzel. Beğendim. Çok beğendim. Süt. Cips alabiliyor muyuz? Cips alamıyoruz ama. Ha, anladım. Ya, neyse boş ver. Burada da kasalar var işte. Burası yemek yapma yeri herhalde. Baya güzel arkadaşlar. Çok beğendim gerçekten bu güncellemeyi yani. Neyse. Şimdi gidelim. Baktım herhalde. Değil mi? Neyse şimdi normal mağazaya bakalım. Nasıl yerleşmiş? Baya mükemmel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Bu da vahşi içgüdü zırhıymış. Ne özelliği var acaba merak ettim. Neyse burada petlerimiz var. Paralıymış. Benimki 100 elmasmış. Yani beğendim. Burada sırtlan var. Sırtlan da çok tatlı. Bu arada burada çok tatlı bir şey var. Bunu almak istiyorum. <laughs> Paralı herhalde. Arkadaşlar ben paralı olduğunu biliyordum bunun yani. Oyun parasıyla olduğunu biliyordum. Çünkü bunun parayla gerçek parayla olması imkansız. Ama ben saçını biraz beğenmedim diyebilirim. Ama o kadar da şey değil yani. Bu arada eldiveni de çok güzel. Bu üstü tamamen çok beğendim. Güzel. Erkek tarzı da çok güzel. Bu çanta kamp çantası. Ayakkabı da buraya güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu kostümleri kızlar da kullanabilir arkadaşlar bence. Bu da 20.000'miş. Benim 2000'im mi var? <laughs> Neyse. Ben almak istiyorum ama param yetmiyor işte. Neyse. Şimdi başka bir şeyler gelmiş mi bakalım. Aa, bunlar gidiyor. Aa, burada şey var. Kampa gidince kullanılıyor.
Burada da kamp eşyaları. Çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel arkadaşlar. <laughs> Her şey çok güzel. Mangal yapma şeyi de var. Burada su öğeleri. Kuyaş zırhı. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Burada da bir tane şey veriyor. Wow wow arkadaşlar 56 TL. Burada da 40 şey bu. Hem neyse. Burada da 15 bin liraya bavul var. Davul. Yanlış söyledim. Burada da mobilyalar var. Aynı. Burada da normal pet eşyaları var. Ve başka. Burada normal her şey var işte. Böyle arkadaşlar. Aa, bunlar gitmişti, ben öyle hatırlıyorum ama ben bunu alacaktım arkadaşlar ama yetişmedi maalesef. Hep harcadığım için tabii ki de. Bu arada bu çok güzel. Bu da çok güzel. Bunun ben bu kulaklığını, ayakkabısını, saçını değil. Bu adı neydi? Pantolonunu çok, bir de bu üstünü çok beğeniyorum arkadaşlar. Şimdi de bu kadar. Böyle. Böyle arkadaşlar işte. Bakın başka şeyler var mı? Bu neymiş? Petler de yok. Arkadaşlar petler yok. Neyse buradan çıkalım şimdi. Şimdi bir şey bakalım.
Burada şeyler çıkıyormuş arkadaşlar. Akbaba böyle şeyler çıkıyor işte. Arkadaşlar 3 elmas nedir? 3 elmas nedir? Neyse, ay. Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey yaptım ve şimdi ben geliyorum, 2 dakika bir şey yap. Evet arkadaşlar, ben kendimi offline yapmayı unutmuşum. O yanındaki kişi de takipçimdi. Az önceki görmüşsünüzdür belki. Neyse, kendimi şimdi offline yaptım. Şimdi yanıma gelemeyecek. Arkadaşlar ben bunları toplamak istiyorum. Bir dakika. Burayı yaptık herhalde, aslan değil mi? Neyse devam edelim. Ana yukarıda. Bir dakika, alamıyorum. Neyse. Neyse bakalım bakalım. Neler var, neler var, neler. Neler var, neler. Ha, bunun bir tane daha var demek, anladım. Gel gel, korkma benden, bir şey yapmayacağım. Annene götüreceğim, gel buraya. Gel buraya. Sen bilirsin. Seni bir tane daha mı yapacağım? Neyse. Anlamadım neden. Neyse, bu Patreon'a girmek istiyorum. Neymiş acaba, merak ettim. Girdim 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 girdim. Ay çıktım. Neyse girip geliyorum. Arkadaşlar bakın şey ya gösteremedim, neyse. Aa, ben hayvanımı almadım. Burada böyle yani eski aynısı arkadaşlar. Aa, ama ben bunun üstüne binmek istemiyorum. Çünkü ben bu hayvanı sevmiyorum.
Çok arkadaşlar sallana sallana gidiyor. Neyse gidelim. Aa, kırdım. Ya. Of. Neyse devam. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Neyse. Yaptık. Şeyimizi de alalım, kutumuzu. Aldık. Ve şimdi gidelim arkadaşlar. Videom bu kadar herhalde. Başka yapacak bir şey var mı? Arkadaşlar ben nasıl yapsam anlamadım. Ha, bundan bir tane daha bulacağım. Burada buldum. Ah. Ya ama girme. Gel buraya. Yakaladım seni. 5 günde şey herhalde. 5 elmas verdi şimdi. Başka toplayacağız mı? Ha, onu da yarın herhalde. Şey hani diğer güncelleme, bir önceki güncellemede gelmişti ya hani şarkı güncellemesi. Ha, işte oradaki gibi herhalde 5 tane var değil mi? Aynen 5 tane hayvan var. Neyse videom bu kadar herhalde. Eve bakalım kaç lira olduğuna. Aa, gelmemiş. Neyse. Aa ya, fırtınalı yağmur başladı. Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar ben ne yapacağımı anladım. Her hayvan bulacağız. Çünkü buradan aklıma geldi. Hani burada gök gürültüsü fırtınası bataryası diyor ya. O yüzden bir şey bulacağız herhalde. Nasıl? Maaşı.
Hah, burada buldum. Hep burada. Bu değilmiş. Allah Allah, nerede arıyor? Arkadaşlar ben bulmaya çalışacağım. Bulamazsam videoyu mecbur. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım size faydalı gelmişti. Faydalı gelmiştir. Ve ben burada bitirmek istedim. Çünkü çok güzel görünüyor burası. Bu sefer evimin önünde değil, robotun önünde yaptım. Veda etmeyi. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.